En önemli insan haklarından biri nedir?
Ne oğlum bir sürü.
Yaşam hakkı.
Şükür evet yani doğduk, müsaade ederseniz bir yaşayacağız. Şu kodumun ömrünü bir noktaya getirip sonra fakirlikten zaten kanser manser bir şey oluruz. Bok gibi beslendiğimiz için, e ondan sonra böyle olumsuz koşullarda çalıştığımız için ya iş kazasında öleceğiz ya kanserden öleceğiz falan filan ama o kadarcık da bir yaşam hakkımız var.
Evet. Evet, hiç kimse bir diğerinin yaşam hakkını engelleyemez, değil mi? Yani kişi, kurum ya da devlet olabilir. Hiç önemli değil, engelleyemez.
Bir zahmet diyelim ama işte maalesef maalesef maalesef.
Evet.
Peki sadece bizim mi yaşam hakkımız var oğlum?
Hayır.
Kuşların yaşam hakkı yok mu?
Evet, bütün canlıların yaşam hakkı var.
Köpeklerin yaşam hakkı yok mu? Kedilerin, böceklerin falan filan var mı?
Var. Var.
Onlar kullanabiliyor mu? Bu küçük hakkı bile kullanamıyorlar oğlum işte hak böyle bir şeydir.
Evet.
Bak bunu öğrendiniz. Hakkınız vardır ama onu kullanamıyor, onu bilemeyiz.
Kullanamayabilirsiniz, evet, bazı özel durumlar sebebiyle.
Burası, burası yalan dünya. Bu dünyanın düzeninde kullanabilir misiniz? Göreceğiz, evet.